이 길을 걷다 보면 문득 네가 생각날 것 같아. 그곳에 다다르면 그냥 네가 떠오를 것 같아. 금세 잊혀.
Ha, neden çorba? Sıcak olduğunu bildiğin halde sipariş ettin.
Bilmiyorum, sıcak.
Geçen gece içtin mi? Derdin ne senin?
Hı? O.
Aa, merhaba Sevinç.
Aa, selam Gönenç.
Yalnız başına yemeğe mi geldin? Fatma nerede?
Oo, Fatma mı? Projesiyle ilgili bir toplantısı varmış. Aa, aa, şuna bak, bir selam bile vermiyor. Gıcık.
Hey, bir şey söylesene. Sevinç burada. Sevinç, onu konuşurken gördün mü?
Hı? Yok.
<laughs> Sevimli şeylerden gerçekten hoşlanıyormuş. Ne zaman bir kedi görse...
Hı? Kedi görse?
Yok, yok bir şey. Sen siparişini ver. Ama sen cidden... Fatma geç mi gelecek?
Aa, bilmem. Gelir birazdan. Ah, çok sıcak değil mi? Soğuk bir şey alayım bari. Ha?
Ne yapıyorsun? Sıcakladığını söylemiştin.
Nesi var bunun?
Aa, selam. Üzgünüm, geciktim.
Açsındır, yemek ye hadi.
Ah, koşunca çok sıcakladım. Soğuk bir şey alacağım.
Hı? Hı? Hı?
Gönenç, futbol mu oynayacaksın?
Hı?
Bugün de mi kaledesin?
Hı hı.
Neden kalecisin?
Şutları karşıladığım için bizim takımımız her zaman kazanıyor. Hmm.
<laughs> İşin bitince partiye gelecek misin?
Hmm. Hı hı.
Benimle randevuya çıkmak yerine mi?
<laughs> Şaka yapıyorum.
O da neydi? Buraya beni görmek için mi geldin?
Hiç de bile. Su içmeye gelmiştim ama seni rahatsız edeyim derken su içmeyi unuttum. Ha, aa, saçım. Neyse, kurur.
어쩜 널 처음 만났던 그날부터 매일 너만 생각나.
Ah!
이렇게 될 줄 난.
Hey, ne yapıyorsun?
Çok mu ileri gittim?
사실 난 말은 못했지만 처음 만난 그날부터 예쁘다. 네 맘대로.
Bugün saçını yıkamadın mı?
Hayır, ne alakası var?
금세 잊혀질 우리의 시간과 기억 이대로 끝낼 수는 없단 말야. 어떤 것이라도 난 할 거야 너의 곁에.